Evet arkadaşlar, cümleten merhaba. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Pazartesi günündeyiz. Hafta başladı. Zamlarla başladık. Elektrik zammı yüzde yüz yirmi yedi. Konutlar için konuşursak yüzde yüz yirmi altı da ticarethaneler için. yüz elli K V A üzerindeki kullanımlarda böyle bir zam oluştu. Nasıl karşıladık? Tabii ki isyan etmek lazım. Yani böyle bir zam, böyle bir şey olmaz. Olmaması lazım. Tam dünyada enerji fiyatları yükseldi vesaire ama hani o kadar mı bu hale geldi? O kadar mı kötü? Yani bir devletsen sen hani bir şey varsa bunu da absorte etmen lazım. Yani bir e, laptop için adaptör düşünün. iki yüz yirmi volt alıyor, on iki volt veriyor laptopa. Veyahut da on dokuz volt veriyor. Yani sen devletsen bunu absorte etmen lazım. Oradan iki yüz yirmi volt geldi diye sen iki yüz yirmi voltu direkt verme bize yani. E biz niye bu devletin vatandaşlarıyız? Ben böyle düşünüyorum işin açığı. Hadi yani elektriği geçtim. E diğer şeylere de bakınca inanılmaz rakamlar. Enflasyon açıklandı işte. Uçmuş. E diğer taraftan bak. Dolar gene gidiyor. E öbür taraftan bak. Benzin, mazot. E nasıl olacak? Nasıl olacak? Yani olacak, olacak hiçbir şey yok. Umarım iyi olur. Ha, biz bunu geçmişte görmedik. Ben iki bin on altıda başladım madenciliğe. Başladığım zaman elektrik konutlarda sıfır yirmi üçtü. Şu an zamdan önce sıfır yetmiş üçtü. Şu an bir altmış yedi. Yani yaptığımız hesaba göre bir altmış yediye çıkmış elektriğin kilovatı. Şimdi bu konuda madencilik için peki konuştuğumuzda eskiden mesela benim riglerim, e, elektrik maliyetini toplamda çıkarttığı gün sayısı dört günde çıkartıyordu. Bundan sonra ayın dokuz gününü elektrik maliyetine ayıracağız. Ha, iyi mi? Kötü değil yani. İyi tabii ki. Niye? Ha, bana çok fazla vurmuyor. Evet, gelirim azalacak belki ama eski madenciler, kendisini R O I etmiş olanlar, teçhizat ve makina ücretlerini çıkartmış olanlar için bir sorun yok.
Ama yeni başlayacaklar için R O I süreleri inanılmaz uzadı. Yani sen bekle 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 yüzde yüz yirmi yedi. Ha, gerçi hesaba baktığın zaman şundan üç ay önce veya beş ay önce benzinde altı yedi lira bir şeydi yani. Şimdi on iki küsür. Mazot hakeza öyle. Elektriğe de zam gelmesi belki de çok normal yani işin esasına baktığınız zaman. Ama hani bunun birisi tarafından absorbe edilmesi lazımdı. Yani bunu sen az evvel dediğim gibi yani iki yüz yirmi volt alıp vatandaşına da iki yüz yirmi volt yansıtırsan olmaz. E yıllardır yansıtmadık diyorlar. E gene yansıtma abi. Yıllardır yansıtmayabiliyorsan şu anda da yansıtmasaydın iyiydi. Yani bunu biz evet madencilik özelinde düşünüyoruz ama baktığın zaman evlerdeki duruma da baktığın zaman inanılmaz farklı şeyler ortaya çıkacak. üç yüz lira gelen, iki yüz elli lira gelen elektrik faturası altı yüz lira çıkacak. Ya bu doğru değil yani. Bana doğru gözükmüyor. Biz bunu ne zamanlarda yaşadık? iki bin on sekizde de yaşadık. İşte sıfır yirmi üçtü. Bir koydular, bir daha koydular. Üzerine bir daha koydular. sıfır elli yedi olduydu. Ondan bu tarafa işte sıfır yetmiş üçlere geldik. E şimdi tek seferde <laughs> direkt bin lira attı. Evet, madenciliğe yeni başlayacaklar için durum iyi gibi gözükmüyor. Çünkü otuz gün çalıştıracaksan sen makinanı yirmi bir gün olarak hesap edeceksin bundan sonra. Ama evet, elektrik maliyetleri yüksek. Ama biz bu madenciliği eğer sen direktmen ben kar edeceğim, işte benim direktmen şunu halledeceğim, bunu yapacağım falan diye düşünüyorsan, direktmen para kazanacağım diye düşünüyorsan zaten en başta hatayla başlıyorsun. Evet, herkes para kazanmak için yapıyor bu işi. Ama bunu bir işletme olarak düşün. Yani sen gidip bir bakkal dükkanı açtığında ne kadarlık bir maliyetin var? yüz bin lira. O yüz bin lirayı R O I etmek önemli değil ki. O iç sermayen senin. O içeride duran bir mal, bütçe, emtia, her neyse. Bu duruyor. Duran bir varlık. Bunun ekonomik bir değeri her zaman var. Ama sen işte o içerideki malzemeni, örnek veriyorum bakkal için söylüyorum. İçerideki malını bu sene yüz bin lirayken seneye iki yüz bin lira yapıp aynı zamanda da hayatını idame edebiliyorsan ve farklı yatırımlar gerçekleştirebiliyorsan başarılısın. Ya madenciliğe girdim, hadi hemen şöyle böyle diyenler için sözlerim veyahut da madenciliğe girmeyi düşünenler için, hani en baştan beri söylediğimiz bunlar.
Ya sen bugün hadi başladın, ben bir paramı R O I edeyim, bilmem ne yapayım, olmadı makinamı satayım bak. Krediyle girdin, ayın sekiz günü dokuz günü gitti senin. Yani zaten hani krediyle falan yapılacak bir iş değil. Bunu herkese işte telefonla arıyorlar, soruyorlar vesaire. Hep söylüyoruz. Yani krediyle yapılacak bir iş değil. Ha, bugün elektriğe koydu. Yarın Ethereum. Yaşadık biz bunu, bin beş yüz dolardan yetmiş dolarlara düştü ya Ethereum. bin beş yüz dolardan yetmiş dolara. Ha, zaten o bin beş yüz dolara da kırk dolardan gelmişti gibi. Ha, bunun olmayacağı ne malum? Gene olabilir. İşte biz o dönemde, o iki bin on sekiz iki bin on dokuz döneminde hata yaptık. Ben şahsen hata yaptım. Makinalarım elektrik maliyetini kurtarmıyorlar diye fişleri çektim. Fişi çekmeyip bir şekilde idare edenler şu an çok daha büyük yerlere geldiler. Niye? Herkes satarken rigleri ölü fiyatı, fiyatına, ekran kartlarını ölü fiyatına, A S I C makineleri ölü fiyatına onlar alıyorlardı. Aldılar, çalıştırdılar, aldılar, çalıştırdılar, aldılar, çalıştırdılar. Ve sonuç olarak kazanan onlar oldular. Niye? O dönem sekiz gigabayt sekizli rigi adam altı yedi bin liraya aldı ya. dört beş bin liraya alanlar da var. Niye bitti, battık bilmem ne diye yaygaralar ortaya çıkınca iş bitiyor. Orada giriyorlar insanlar Facebook'ta ya. Ben de yaptım işte o hatayı. O yüzden söylüyorum. Ha, benim makinalarımın çok büyük kısmı çalındı. E çalınmayan kısmı da sattık işte. Dedik ki ya bunlar artık olmaz. Ha satıp da farklı yerde değerlendirdiğim için benim bir sorunum olmadı aslında o konuda. Ama diğer taraftan bakınca o dönemde yirmi bin liraya makine alıp iki üç bin lira kazanıp Ethereum çökünce o öldü fiyatına makinaları verenler şimdi bin pişman. O yüzden bu hale düşmemek için borçla bu işe girilmez arkadaşlar. Hele bir de dolar altın borcuyla falan girerseniz çok sakat bir durum. Ethereum bugün var. Veyahut da kripto paraların, kripto varlıkların madenciliği bugün devam ediyor. Evet, kazançlı, hala kazançlı. Ayın dokuz günü sen işletme maliyetine çalışıyorsun. Ayın yirmi bir günü kar ediyorsun. Böyle bir kar ticarette yok zaten. Yani ayın yirmi bir günü direkt kar edeceğin bir iş ticarette yok. İşte diyor ki benim işletme maliyetim, işte örnek veriyorum rigi aldım dört yüz güne çıktı. Hafta sonu yılbaşı falan filan derken bayağı bir Facebook bilmem ne çok okudum yani insanların yorumlarını. Birkaçına da cevap verdim. Orada yani ambiyane tabirle söyleyeyim, puştluk yapan insanlar da çok.
Çok yani var. Adam direkt ilan atmış ya, yarı fiyatına rigleriniz alınır diye. Ya böyle bir dünya olur mu ya? Bildiğin sahtekar yani. Terbiyesiz, sen ne diye yarı fiyatına adamın? Ya ağlayanın malı gülene hayreder mi ya? Yıllarca bak insanlar o icralara ev kaptırdılar falan filan. Orada güzel bir mantık vardır. Dürüst olanlar, ahlaklı olanlar ağlayanın malını gülene hayretmez derler. Bazılarına da o kadar çok hayrediyor ki o paralar, ben anlamıyorum zaten. Biz yolda on lira bulsak bizi mahvediyor yani. on lira bul cebine koy. Bizi mahvediyor. Gelmiyor o paralar bize. Ama bazılarına da öyle bir geliyor ki Allah Allah, sübhanallah. Demek ki depo var yani, yakıt alıyor <laughs> onunki. Bizim almıyor. Alınca işte o yakıt depoya girince bizim depo mepo her şey patlayıp gidiyor. Şimdi sen yeni başlayacak olan arkadaşlarıma sesleniyorum. Eskilerde sorun yok. Eskiler zaten kendini R O I ettiyse etti, etmediyse bir şekilde devam edecekler onlar. Yeni başlayan arkadaşıma tekrardan seslenmek istiyorum. Veyahut da başlamayı düşünen arkadaşıma. O Facebook'ta, Twitter'da, şurada burada olan insanları dinleme. Sahtekar onlar. Büyük sahtekarlar hem de. Girme. Niye girmeyeceğim? Sen girmediğin zaman pastadaki pay azalmıyor. Onun pastadaki payı azalmıyor. Ethereum'un günlük blok, yani saniyede bir blok çıkıyor. O blokta da minimum iki nokta on beş Ethereum var. Pasta belli. Ne kadar çok kişi olursa o pastanın bölünme sayısı artıyor. Bir işletme kuruyorsun, düşün. Yani bir işletme kuruyorsun. İşletme sermayesi yüz bin lira ayırdın. Hangi ticarette o yüz bin lirayı bir yılda amorti etmek var? Yok. Ben hiç duymadım daha. Eğer bir işletme varsa, bir varlık, bir öz sermaye belirliyorsan, adam ev alıyor. on beş senede kendini çıkartıyorsa iyi bir yatırım diyor ya. E bizim arkadaşlar o diyor çok fazla, on dört ay diyor. R O I süresi on dört ay diyor. Yatırımın geri dönme süresi on dört ay diye bu iş diyor yapılmaz diyor. E niye yapılmıyor? İşte yapıyor adamlar. iki bin on üçten beri de adam madencilik yapıyor. iki bin on dörtte de yapıyor. iki bin on beşte de yaptı. iki bin on altıda biz başladık. iki bin on altıda ben başlarken, ben başlarken iki bin on altıda geç mi kaldım acaba diyordum. Acaba geç mi kaldım?
iki bin on yedide başlayanlar geç mi kaldık acaba dediler. iki bin on sekizde başlayanlar ya biz çok geç kaldık herhalde dediler. iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir hala biz geç mi kaldık diye soruluyor. Ben duyuyorum, bana mesela adam arıyor. Danışmanlık ücreti falan almıyoruz. Bazı Kayseri'deki arkadaşlar beş yüz, bin yapıştırıp geçiyorlarmış. Danışmanlık ücreti alıyorlarmış. Alsınlar, helalse, helalse yesinler abi. Ben onu helal görmüyorum. Danışmanlık ücreti vesaire yok. Müsait olduğum süreçte de insanlara cevap vermeye de çalışıyorum. Bilgi sunmaya çalışıyorum. Çünkü biz, ben şahsen cebimi değil, topluluğu düşünüyorum. Şimdi dün akşam bir videonun altına bir arkadaşlar bir şeyler yazdı. Ben dedim ki ya bir dernek kurulsa aslında dedim, madencilik için, mining için bir dernek kurulsa çok faydalı olur dedim. Mustafa Elitaş, AK Parti Grup Başkan Vekili. Adam <clears throat> kripto para yasası ile ilgili bir şeyler gündeme geldiği zaman giriyor bir tane Twitter grubuna. Oradaki arkadaşlarla diyor ki ya sizi yarın meclise bekliyorum. Adamlar tüm kripto para camiasını temsil etmek üzere meclise gittiler. Ne konuştular? Ne konuştular? Konuşanlardan birkaç açıklama duyduk. Ne konuştular abi? İşe bak. yüzde on vergi çok. Lan adam sana yasada vergi yok ki ya. Sen nereden çıkarttın yüzde on vergiyi? Sen borsa temsilcisi misin? Borsa ödeyecek tabii, eşek gibi ödeyecek. Aldığı komisyonun vergisini ödemek zorunda. Alsın. Devlet alsın, yüzde on az, yüzde on sekiz alması lazım. Üstüne bir de gerekirse yüzde yirmi iki de gelir vergisi ödemesi lazım. yüzde kırk ödesin abi aldığı komisyondan. Yapmış yazılımı oraya. Koymuş. Ben coin alıyorum. Sen coin alıyorsun. Ben sana satıyorum. Sen ona satıyorsun. Arada alımdan satımdan götürüyor. Transferden götürüyor. Bankaya çekiyorsun üç lira. Hesap et ya, üç lira üç lira ne oluyor? Dünya oluyor ya. Kaç kişi çalışacak? yirmi otuz kişi çalışsa ne olur? İşletme gideri yok ki adam, bir tane yazılım yaptırdı, koydu, yazılımcılar şu bu. Sana ne, sen onu niye savunuyorsun oraya gittiğinde? Peki biz bizi kim savundu? Biz bu işin mutfağı değil miyiz? Madenciler olarak biz bu işin mutfağı değil miyiz? Mutfağıyız. E mutfak yemekte pişiyor, garson mecliste geziyor. Bir de şef garson olmuş da gidiyor yani. İstanbul'dan sahtekar, spekülatör, İhlas Finans'ta çalışmış, Enver Ören'in çırağı, sahtekar, kendini ekonomi gazetecisi diye tanıtan adam beni temsil etmek için oraya gitmiş ya.
Adamlar diyor ki orada S P K yetkilileri vesaire. İşte diyor siz diyor buradan diyor giriyorsunuz diyor borsalara, parayı gönderiyorsunuz, yurt dışına kaçıyor para diyor. Orada da bir tane sivri zeka, geri zekalının yani akıllı zannediyorlar ya kendilerini. Beyinsizin biri de çıkıp orada demiyor ki Türkiye'de bilmem ne kadar hash oranı var. Bu hash oranı sayesinde yurt dışından coinler geliyor ve bu coinler de iç piyasaya giriyor, dağılıyor. Bu parayı insanlar harcıyor demiyorlar, diyemiyorlar. Niye? Onun sahnesi değil ki orası. O sahne onun değil yani. O senaryoda onun olmaması lazım zaten. Al sat yapan bir adam o ya. Kesesine çalışan bir adam o. Bak burada biz insanlara topluluğu geliştirmeye çalışan hareketler yapmaya çalışıyoruz. Kripto Coin kanalında var, bakın girin. O sahtekar nasıl spekülasyon yaptı, o cüzdana yirmi tane B N B nasıl geldiği var, hepsi var. Girin bakın abi. Bu Twitter'daki şaklabanlara, şunlara bunlara kızmamın büyük nedenlerinden birisi de o. Kendilerini dünyanın merkezine oturtturmuşlar. Ben varsam her şey var, ben yoksam hiç kimse yok diyorlar. Böyle bir dünya yok. Bu en başta kendilerine çok büyük bir saygısızlık. Cep to cep. Tanıtım yapıyor. Oradan şu coin'i aldım. Zıp gelsin. Ne oldu? on, on Ethereum girdi herifin cüzdanına. Niye? O coin'in reklamını yaptı. Adamın iki yüz bin takipçisi var. iki yüz bin takipçisi onar dolar alsa ne olur? iki milyon dolar girer ya o coin'e. Birisi de proje yapıyor. Ee, ben diyor proje geliştireceğim. Ben yapacağım. Beraber yapacağız falan. Ama en masumu da o, biliyor musunuz? Amerika'da Burak Sukaş işte. Buğra Sukaş. Ya en masumu o ya. Bizim bizimkiler la, yani bir şey diyeceğim de neyse. iki bin on sekizde bunlar yüzünden mahvoldum. Her gün sıfır otuz Ethereum alıyordum madencilikten, sıfır otuz Ethereum. Her gün elli altmış arası Litecoin alıyordum madencilikten. Ve sıfır nokta on yedi Bitcoin alıyordum. Bundan aldıklarımda da coin alıyordum, bekliyordum, coin alıyordum, bekliyordum. Hedefim iki bin yirmi, hedefim iki bin yirmi, hedefim iki bin yirmi diye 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 ilerlerken piyasa çökmeye başladı. Tabii biz de o zaman da çok böyle cahiliz yani. Piyasa çökmeye başladı. Satmadık aldık, satmadık aldık, satmadık aldık. Maliyetleri cebimizden ödedik. Öyle yaptık, böyle yaptık. Artık bir yerde tıkandık, kredi çektik falan filan. Biz satmadıkça düştü, satmadık düştü, satmadık düştü, satmadık düştü.
Ama her düşüşte de adam diyor ki aa bura diyor tamam buraya barajı kurduk, satmayın sakın. Buraya şunu yaptık satmayın. Buraya bunu yaptık satmayın. E satmadık. En son dedi ki destekler çalışmadı satın. Destekler çalışmadı satın. Lan neyse işte bilmiyorsun, cahilsin yani. Ben kendim öz eleştiri yapıyorum. Cahillik ya. Şimdi onlar ne diyorsa en tersini yapıyorum. En güzel kazancı da ben sağlıyorum. Eminim. Onlar diyorlar ki şu yükselecek, almıyorum. Şu diyorlar düşecek, şuralarda mesela geçen gün kırk iki bine baraj kurdulardı. Ne oldu? elli iki bine gitti. Açtım vadeli de. Çaktım seksen ikisi. elli birden kapattım geçtim. Yeter abi, Allah bereket versin. Ne olacak daha ya? En büyük yatırım tavsiyesi. Onların al dediğini alma, alma dediğini al. Piyasa bir coin'e çöp diyorsa zaten o mükemmel bir projedir yani. Hani mükemmel proje olanlar yükseliyorlar ya. Onlar çöp diyorlarsa onu almak lazım. Prim yapar. Kesin kazanırsın. Affetmez. Kesin kazanır. Ha nereden gelmiştik? iki bin on altıda madenciler dediler ki geç kaldım, iki bin on yedi geç kaldım, iki bin on sekiz geç kaldım, iki bin on dokuz geç kaldım, iki bin yirmi, iki bin yirmi, bak yirmi ikideyiz. Hala birileri arıyorlar veyahut da geliyorlar iş yerimize işte. Biz diyorlar geç mi kaldık acaba? Ya yok abi, niye geç kalacaksın işte. Network belli, dağlar, be-, daglar belli. Geçen gün baktım da. Bir de ortalıkta bir söylenti çıkmış. Ethereum blok yakacakmış. iki milyar dolarlık blok yakacakmış. Vay ya. Niye? Lan niye yaksın adam bloğunu durduğu yere? Öyle olunca altı gigabayt kartlar iki bin yirmi üçte kazımı durduracaklarmış. Ee, bunlar diyorlar para etmez. Ee, getir yarı fiyatından alalım. Vay anam vay. Herkes geri zekalı. Bir tek sen zekisin ya. Herkes salak, bu zeki. Bir de Facebook'a öyle şey yapmışlarmış. Ya hani galericiler durmadan diyorlar ya ikinci el fiyatları düşecek, ikinci el fiyatları düşecek. O hesap hala düşecek. İkinci el fiyatları hala düşecek. Bunlar da böyle. Adam post yapmış işte. Postunda diyor ki elektrik maliyeti yüzünden artık madencilik yapılmaz hale geldi. E riglerinizi yarı fiyatından alırım. Al. Verirler.
Her zaman <clears throat> büyük madencilerin, büyük farmların bir sözü var arkadaşlar. Ben bunu ilk duyduğumda şaşırmıştım. Bunu bir kere daha telaffuz ettim. Onlar ne istiyorlar biliyor musun? Piyasa bir çöksün. Piyasa bir çöksün. Onlar küçük, sizin bizim gibi rigleri olan insanları parazit olarak görüyorlar. Parazit. Piyasa bir çöksün. Evet, çöksün. Bu işi hakkıyla yapan, hakkıyla yapmayan ortaya çıksın. Niye bizler amatörüz onların gözünde? Onlar profesyonel. Bin tane rigi var adamın yani. Profesyonel de olsun artık. Onlar istemiyorlar bizi. Hakikaten istemiyorlar. Ben olsam ben de istemem abi. Piyasa bir çöksün de bize daha çok mal gelsin yani. Adamın derdi yok ki parayla. Parayla derdi yok ki. Ya bir iş yapmak için o işi yapıyor ya adam. iki bin on üçte başlamış. Genesis iki bin on üçte başlamış. Seni ister mi ya? Adam para derdi yok ki, parası kasasında hazır, cüzdanında, bulut madencilik şirketiydi bu zaten. Yani zaten cebinde parası. beş ay, altı ay, bir yıl elektriğe dayanamayacak adamlar mı bunlar? Bin tane rigi var ya adamın. Bak iki bin on dokuzdan bu tarafa en kötü ihtimalle maliyetinin getirisini sağlıyor. Madencilik, mining. Kaç yıl olmuş? İşte iki bin yirmideyiz. iki bin yirmi ikideyiz. iki bin yirmi bir, iki bin yirmi, iki bin on dokuzdan da altı ay geldiğini düşün. Buyur. İki buçuk sene abi. Bin tane rig iki buçuk sene yap hadi. O yüzden onlar tabii ki bizi istemiyor. Ben de ilk duyduğumda şaşırmıştım bunu. Adam dedi ya, yani ben dedi şu piyasa bir çöksün de dedi. Ben onu istiyorum. Niye abi böyle? Öyle. Mantıklı. Onun açısından bakarsanız mantıklı. Yeni rig kuracaklara arkadaşlar tavsiyelerimiz bunlar. Bunu bir işletme olarak düşünün. Bir şirket kurduğunuzu düşünün ve buna göre davranın. Böyle davranırsanız sorun yok. Piyasa belli. Kripto varlıkların gideceği yerler belli. Bir Satoshi'nin kaç dolar olacağı belli. Bunlar var zaten. Ben her zaman söylüyorum. Benim hedefim iki bin yirmi dört. iki bin yirmi dörde kadar topla. Topla abi. Şu an ilk hedefim, yakın hedefim iki bin yirmi dört. Ben zaten elektrik maliyetine Ethereum elde eden adamım.
Almışım on bin lira elektrik harcamışım. Bir Ethereum. Ethereum'un fiyatı kaç lira? elli beş bin lira. kırk beş bin lira kârdayım ben. Buyur. Al. İhtiyacın olan kadarını sat. İhtiyacın olmayanı at cüzdana. At cüzdana, at cüzdana. Ben bu şekilde düşünüyorum. Ve böyle davranmanın da doğru olduğunu düşünüyorum. Bu konuda da sizleri de bu şekilde hareket etmeye davet ediyorum arkadaşlar. Kimsenin sözüne bakmayın. Kimseyi umursamayın. Kim ne diyorsa yalan söylüyor diye düşünün. Önemli olan siz ne düşünüyorsunuz? Siz ne hissediyorsunuz? Siz kripto varlıklar topluluğuna ne şekilde yaklaşıyorsunuz? Önemli olan bu. Sağlıcakla kalın. Elektrik zamlarını da kafaya takmayacak gibi değil. Takacağız ama ne yapalım yani? Madenciliği de bırakalım mı? Meslek oldu artık. Nasıl bırakacağım? Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. İyi bir hafta geçirmeniz, iyi bir güzel, hayırlı, bol bereketli kazançlar geçirmen, elde etmeniz dilekleriyle bay bay arkadaşlar.